وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ. Onlar isterler ki sen biraz onlara karşı yumuşak davran, hoşgörülü davran da onlar da sana hoşgörülü davransınlar. Birdenbire dikkatini bu tarafa yönelttin. Hayırdır Mehmet Bey?
Hoşgörü kelimesi dikkatimi çekti de kusura bakmayın.
Veddu, şunu çok isterler. Lev tudhinu. Ya keşke ne olacak biraz bize yumuşak davransın. Feyudhinun, onlar da size karşı yumuşak davranırlar. Tamam, eline yağ sürdüğün zaman elin ne olur? Yumuşar değil mi? Ha işte öyle. Ya da sen onlara karşı yağcılık yapsan onlar da sana karşı yağcılık yapsınlar. O da aynı şey. Yani sen onlara karşı yalan söyleyeceksin, o da sana yalan söyleyecek. Ne güzel. İkiniz de yalan söyleyeceksiniz. İki taraf da memnun. Evet. Onlar bunu isterler. 290. sayfada İsra suresinin 72. ayeti. <clears throat> Bakayım meali nasıl vermişler. 73, 72 değil. Az daha seni bile sana vahyettiğimizden başkasını bize karşı iftira edesin diye fitneye düşüreceklerdi. O takdirde seni dost edineceklerdi. Yani sana yaptığımız vahiyden bir kısmından seni birazcık bu tarafa doğru çevirseler, ona uğraşıyorlar. O zaman seni dost edineceklerdi. Şimdi mesela bugün en yaygın sözlerden bir tanesi. Üç büyük din. Ne anlaşılıyor bunlar? Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık. Bunu söyleyenler kim? Hristiyanlar böyle bir kelime kullanıyor mu? Hristiyanlar kendi dinlerinden başkasını kabul ediyor mu? Yahudiler kabul ediyor mu? Peki üç büyük din diyorsunuz ya, Kur'an-ı Kerim kabul ediyor mu?
Kur'an kabul ediyor mu? Bu ayeti bulsana Yahya. Yok şey. Ya ehlel kitap. Kul ya ehlel kitap. Lestum ala şeyin hatta tuqimu't tevrate vel incile ve ma unzile ileykum min rabbikum. Maide 68. ayet. 120. Evet, 120. sayfa. Maide 68. De ki ey ehli kitap, Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size inmiş olan bu Kur'an-ı Kerim'i ayakta tutmadıkça, yani bunlara uymadıkça hiçbir temeliniz olmaz. Hiçbir temeliniz olmaz ne demek? Temelsiz hiçbir bir dayanağınız yok. Kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz. O zaman ehli kitap Yahudi ve Hristiyanlar değil mi? Bak Tevrat ve İncil diyor. Tevrat'a inandığını söyleyenler kim? Yahudiler. İncil'e inandığını söyleyenler. Meryem Ana Net diye bir site var. O sitede işte İncil'de geçen Parakletlitis kelimesiyle ilgili diyor ki işte bu kelime şöyle okunursa Ahmet manasına gelir diyor. Böyle okunursa işte kutsal ruh manasına gelir falan diyor. Ama öbür şekilde okuyan yok. Yani Ahmet manasına kimse okumuyormuş.
Öyle okuyan olması nereden öğrenmiş?
Öyle okuyan yoksa sen nerede <laughs> doğru söylüyorsun. Madem öyle okuyan yok sen nereden öğrendin bunun manasını? Allahü Teala da diyor ki İsa kendisinden sonra gelen adı Ahmet olan bir peygamberi müjdelemiştir. Bunların kendileri de söylüyor. İşte bu kelime öyle okursak Ahmet'tir. İşte ben gideceğim Allah onu gönderecek diye şey var. İfadeler var. Tevrat'ta da var buna benzer şeyler. Siz diyor işte Tevrat'a tam uyarlarsa bütün Yahudilerin Müslüman olmaktan başka seçenekleri yok. Yahudi ilmi halinde diyor ki gelecek peygambere de inanırım. Gelmesi gecikti ama yine beklerim diyor. Olur, yatıya da bekleriz. Buyurun gelin. Çaya bekliyor galiba. Ben bir Yahudi'ye dedim ki siz daha çok beklersiniz. Gelen peygamberi kabul etmeyin, daha çok beklersiniz.
Hristiyanlar da gelen peygambere inanmadıkları için onlar da İsa'yı bekliyorlar tekrar gelecek diye. Onlar da çok beklerler. Onlar da anlıyorum da bizimkiler de İsa'yı bekliyor. Siz ne bekliyorsunuz ya Allah aşkına ya. <clears throat> Şimdi bir de İbrahimi din diye bir tanım var. İbrahimi din deyince neler anlaşılıyor? Yok ne bugün halk arasında. Yayılmaya çalışılan bir şey, kavram var. İbrahimi din. Neyi kastediyorlar? Yahudi, Hristiyan ve Müslümanları kastediyorlar. İbrahimi dinler. Bizimkiler kendilerini sıkı katıyor. Onları oyuna katan yok. Şimdi bizim Erzurum'da bir tabir vardır. Derler ki misafir eden yok. Okumu yayımı nereden asayım diye soruyor adam. Lan kardeşim seni misafir etmiyoruz. Sen gelmiş silahlarını asacak yer soruyorsun. Şimdi bunlar da efendimiz İbrahim'i din diyerek bir kavram uyduruyorlar. <clears throat> Peki İbrahim Aleyhisselam Yahudi veya Hristiyan mıydı? Ne diyor Allahü Teala? Ma kana İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kana hanifen muslima. İbrahim ne Yahudiydi ne Hristiyan. Allah'a Allah'ın bilmediği bir şey mi öğretiyorsunuz? Yahudiler de Hristiyanlar da İbrahim'i diyorsunuz. Ama dost doğru Müslümandı diyor. İnne evlen nâsi bi İbrahim lellezîne etteba'ûhu ve hâzen nebiyyü. İbrahim'e en yakın olanlar tabii ki ona tabi olanlar ve bu peygamberdir. Yani İbrahim Aleyhisselam'a İbrahim'i din varsa sadece bizim dinimizdir. Başka yok. Allah böyle diyor. <clears throat> Şimdi sen onlara hak etmediği bir payayı verirsen onlar da sana verirler bir takım. Sen hak etmediğin payayı. Ne diyor Allah? وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا. Çok istiyorlar. Sen birazcık yumuşa, yumuşa, yumuşa. Feyuthinun, onlar da yumuşasınlar.